Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Evet, yayına geldiğimizde ne yapıyorduk? Evet, teşekkür ederim. Bir beğeni atıyorduk. Eyvallah, eyvallah. E ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Keyifler nasıl? Yerinde mi? İyi misin? Anlat hele, ne var ne yok. İyi çok şükür, sen abi. Vallahi ne yapayım ben de. Hem çalışıyorum hem de içerik atmaya uğraşıyorum. Biliyorsun son attığım videoları görmüşsündür. Nasıl, beğendin mi son attığım videoları? Güzel miydi? Mesela iş mesaisi çok değil mi? Ya iş mesaisi değil de hani ben iki işi birden yaptığım için hem e, kendi işim hem YouTube, yani biraz e, işin gerçeği yoğun bir şey geçiyorum yani. Evet. Evet abi, çok beğendim. Ya daha acemiyim biliyor musun? Yani iyi kötü biraz yapmaya çalışıyorum işte. Ama işte zamanla e, bu profesyonelliği de kazanacağız inşallah tecrübeyle. Yapa yapa öğreneceğiz yani bu işleri. Yapacak bir şey yok. Bir de ben genellikle bu tarz içerikleri hep TikTok'ta görüyorum. YouTube'da çok fazla rastlamadığım için. Ee, o oyun güzel abi. Hangi oyun güzel? Hangisinden bahsediyorsun? O oyun güzel abi yazmışsın da hangi oyundan bahsediyorsun onu bilmiyorum. Aleyküm selam bu arada. Sen de hoş geldin. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınıma. Aleyküm selam. Hani acemi dedin ya abi. Vallahi hatırlamıyorum Kigman ne demek istediğini. Hani çok oyun attığım için bilmiyorum yani. Oyunu bir tarif edersen ben de sana ona göre bir şey söylerim. Ee, Galaxy aleyküm selam, hoş geldin. Sebai Babayit yazmış. Ne yapıyoruz? İyiyiz be. Yani daha acemiyim dedin. Daha acemiyim dedim.
Evet, öyle bir videom vardı. Tam olarak hatırlamadım. Gerçekten hani kusura bakma, çok oyun videosu paylaştım. Hani çok demeyeyim de var bir sekiz on tane. Yani o yüzden çok fazla hatırlamıyorum. Yani işin gerçeği, yani oyunu da tarif edemiyorsun. Yani ed- etseydin ben sana net bir şekilde söylerdim zaten. Selamlar. Roblox falan oynasana yazmış abi. Hatta resimleri yapboz yapıyor yapıyordun abi. Evet, yapboz resimleri evet güzel. Onlar e, çok güzel. Minecraft. Abi nasılsın yazmış. Teşekkür ederim, iyiyim. Ya <clears throat> benim kanalımda var ya işte I Q test puzzle var. İşte ne bileyim e, Lego tarzı bir oyun var. Biliyorsun zaten, görmüşsündür. E, bir de şey var işte, Kim Milyoner Olmak İster oyunu var. İşte ne bileyim, var birkaç tane daha böyle paylaştığım oyun. Puzzle oyunu var aynı şekilde. Aleyküm selam. Cuma değil mobil olarak anladım. Evet, yani var yani benim de çok oynadığım oyun videosu. Paylaştığım videolar arasında zaten görebilirsiniz hepsini. Bunlar benim oynadığım oyunlar. Diğer oyunları pek sevmiyorum ya, bilmiyorum yani. Hani insanlar işte P U B G şu bu oynuyorlar da ben pek anlamıyorum yani. E, Gerçi keyif de vermiyor bana. Cuma değil ama cumaların mübarek olsun. Eyvallah abi, oku yazmış. Tamamdır, okuyorum. Evet, bazılarınız Arapça yazıyor. Rica etsem Türkçe yazar mısınız acaba? Yani ben çünkü Arapça bilmediğim için hani ee, anlamıyorum yani. Evet. Abi troll bu. Olabilir. Anladım. Selam abi yazmış prenses. Aleykümselam. Metanet Astra. Selam abi yazmış. Aleykümselam. Selam abi, çok karizmasın yazmış. Yok yani öyle bir iddiam yok, Allah'a çok şükür. Yani e, yaşlandım artık. Eskisi gibi değilim. O da bir gerçek. Ger- Gerçi ben eskiden de karizma değildim de işte yani. Ama işte Allah'a çok şükür gözümüz kör değil, kulağımız sağır değil. Ona şükrediyorum. Adın ne yazmış? Adım Emre arkadaşlar. Benim adım Emre. Evet. Abi saçını kesmişsin, saatler olsun. Ya bayağı oldu saçımı keseliye. Hani ben e, kesik saçla da bir e, canlı yayın yapmıştım. Evet abi dört abi neden canlı yayını geç yaptın? dört gün oldu. Ya neden canlı yayını geç yaptım biliyor musun? Bugün bizim mahallede bir elektrik kesintisi vardı. O yüzden zaten yayını geç açtım. Hatta açmayacaktım. Çünkü elektrik yoktu yani. O yüzden e, dediğim gibi yayını geç açmak zorunda kaldım. Özür dilerim, kusura bakmayın. Okey, benim de Aliye yazmış. Eyvallah. E, Duhan abi sana bir şey diyeceğim yazmış. Diyebilirsin tabii ki. Benim adım Vako. Vako mu yazmış? Evet, olabilir. Hasan Gül sen neresin? Evet abi yazmış. Evet. <clears throat> Evet. E arkadaşlar, içinizde benim videolarımı izleyen kaç kişi var acaba? Yani bir ben diye yazabilir mi acaba? Yani izleyen varsa ben diye yazsın lütfen. Ben abi ya yazmış. Teşekkür ederim. Başka? Başka var mı? İçinizde benim videolarımı izleyen. Barbie'nin videosunu çekiyor musun? Yok, çekmem. Yorumlarda. Abi hangi şehirde yaşıyorsun? İstanbul. Ben yazmış, ben yazmış. Ben ilk defa geldim, seni gördüm yazmış. Hoş geldin bu arada. Serhat İnanç ben yazmış. Teşekkür ederim. Sebai ben yazmış. Teşekkür ederim bu arada. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar değişik tarzda videolar atıyorum. Belli başlı bir videom yok, içeriğim yok, işin gerçeği. Yani çeşitli içeriklerle işte bir şeyler atmaya çalışıyorum. İşte bazen film videoları paylaşıyorum. Bazen oyun videosu paylaşıyorum. Oynadığım oyunları gösteriyorum. Bazen işte böyle sesli dublaj yapıyorum. Yani değişik değişik şeyler yapıyorum işte elimden geldiği kadar, iyi veya kötü. Değerlisin bizim için, kral adamsın abi. Teşekkür ederim bu arada. Parmağı ben yok yazmış. O ne demekse. Ee, Selamünaleyküm, aleyküm selam Miran. Evet abi ben Kars yazmış Duhan. Anladım. Abi P S altıyı bekleyeyim mi yoksa P S beş alayım mı? Vallahi o sana kalmış bir şey. Kanalına gittim abi geldim. O kanal çok komik. Anladım. Ee, bakayım hesabın ne senin, kim söyledi bakayım yazmış. Hesabı ne senin, kim söyledi bakayım. Böyle yayınlar açmayın. Sebep, böyle yayınlar açmayın. Sebep sebep. Yani sürekli böyle yayınlar açmayın. Miran moderatör istemiş. Yani moderatör dediğim gibi ben ilk kez gelenlere moderatörlük vermiyorum. Bir kere <clears throat> deprem oldu, gerçek hissettim. Evet, az önce bir deprem oldu bu arada. Arkadaşım söylediğine katılıyorum. Ee, ben de hissetmedim. Ama işte yani hesabının ismi ne? Senin öpmek istiyorum, çok sevdim yazmış. Ee, beni öpemezsin çünkü ben evliyim. Evli bir adama da böyle bir şey yakışmaz zaten. Teşekkür ederim. Melek Girgin saçma sapan bir şey yazmış. Ayşe Arslan abi kapat yayını yazmış. Ben yayını kapatacağıma sen yayından çık. Ne gerek var? Ne olur moderatör ver yazmış. Dediğim gibi Miran lütfen hani yayınıma sürekli gelirsen o zaman moderatörlük verebilirim. Zaten şu anda da benim moderatör sayım oldukça fazla. Evet. Abi sana bir şey diyeceğim yazmış. De. Söyle Duhan, seni dinliyorum. Tamam abi yazmış. Yani dediğim gibi ee, Nedim Yıldız selam yazmış. Aleyküm selam.
Ben mi yazmış? Evet sen. Size selam verdi. Belinay Akbaş. Akkaş. Size selam verdi. Aleyküm selam. Hoş geldin bu arada Belinay. Ee, benim kızımın adı da Belinay. Gerçi Cemre Belinay. Hani ikinci ismi Belinay. Yani bir nevi adaş oluyorsunuz. Abi hangi telefonu tercih ediyorsun? Ee, ben genellikle Redmi'yi kullanıyorum. Onu tercih ederim. Abi erkek değilim. Kızım sadece babamın ismi benim ismim Defne yazmış. He, anladım Defne. Hoş geldin Defne. Ee, bu arada kaç yaşındasın Defne? Abi PES mi alayım bilgisayar mı? Dedim ki bu senin tercihin. Hangi takımlısın? Galatasaray. Çok komiksin ya. Allah'ım üzgünüm yazmış. Ee, sonunda abi yazmış. Abi Kefo Paşa aç yazmış. Her gün seni bekliyorum yazmış. Teşekkür ederim. Abi benim telefonum da Redmi. on bir yaşındayım yazmış. Ee, anladım. Evet. Ben Galatasaraylıyım yazmış. Ben de Galatasaraylıyım. Abi I love you yazmış. Teşekkür ederim bu arada. Eyvallah. Lütfen lütfen ben de katılayım. Ben senin için canımı bile veririm istiyorsan. Ya ne gerek var? Saçmalamayın Allah'ını seviyorsanız. Abi sen hangisini seviyorsun yazmış. Yani bence bilgisayar daha güzel olur. Ee, abi ben de kızım, ben de babamın hesabını kullanıyorum yazmış Tuncay. Anladım. Fenerbahçe. Sen kaç yaşındasın peki Tuncay? Fenerbahçe, Fenerbahçe, Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, e, Fenerbahçe, ben, ben ne? E, Galatasaray, bu babamın hesabı yazmış. Yani hiç kimse kendi hesabını kullanmıyor mu şurada ya? Allah Allah. Abi ben de öyle düşündüm. Beşiktaş yazmış, Fenerbahçe yazmış. Abi beni tanıdın mı yazmış. Evet Sema seni tanıdım. Sen daha önce de gelmiştin. Fenerbahçe yazmış. Evet Fenerbahçe, Galatasaray vesaire. Evet niye böyle sürekli takımlarınızı yazıyorsunuz ki? Tamam ben söyledim işte takımımı. Siz de söylediniz. Ee, Beşiktaş. Evet Galatasaray. Yeter artık arkadaşlar bu kadar Beşiktaş Galatasaray yazdığınız. dokuz yaşında bebek kapanabilir miyim? Sadece dokuz yaşındayım. Bilmiyorum o yani o konuda ben bir şey diyemem. Ay, ay, evet. Doğan size selam verdi. Aleyküm selam abi ve atıyoruz yazmış. Beşiktaş Beşiktaş. Soru sor abi yazmış. Abi yani saçma sapan bir şey yazmış. Size selam verdi. Alp aleyküm selam. En çok takım yazan kazanır yazmış. <laughs> Allah Allah. Enteresan bir şey gerçekten.
Evet. Abi sizin oralar nasıl ya? İstanbul iyi yani. İstanbul'u soruyorsan. Abi yarın sınav haftası, bana dua eder misin? Adım Aybüke. Allah yardımcın olsun. Ben de geçen gün güvenlik sınavına girdim. Bakalım benim sınav nasıl sonuçlanacak? Ben de onu merak ediyorum. Ee, kardeşim şu an sabah Melo Galatasaray dokuz yaşındayım. Onu söyleyeyim. Anladım. Duhan size selam verdi. Selam abi yazmış. S V D. My Lovely. Evet. Aleyküm selam. Ee, abi işte benim bilgisayarım yok ya, keşke o iyiydi, hep de hayalim. Anladım. Evet abi, beni sever misin? Yani sevilecek biriysen <laughs> niye sevmeyeyim yani? Ee, kent hesabını kullanıyorum. Ben telefon, bu benim telefonum, anladım. Evet abi, kaç yaşındasın? otuz altı yaşındayım ben arkadaşlar. Yani baya baya bir yaşlıyım yani sizin anlayacağınız. Evet. Bugün yayınımız sadece bir saat olacak. Anlatabildim mi? Yani geçen seferlerde hep iki saat yapıyordum. Ama bugün yayınımız sadece bir saat olacak. Çünkü benim acil bir yere gitmem gerekiyor. Sadece bir saatlik bir zamanımız var. Yani e, haberiniz olsun. Yayını öldürdüler. Ya hiç sorma yani. Evet. Abi geçen gün bir oyun oynadık mı? Yok, hatırlamıyorum. Ee, Tok abi yaşlı değilsin yazmış. Yok abi yaşlı değilsin yazmış. Eyvallah. dokuz yaşındayım. Katılabilir miyim? Katılamayan var mı? Neye katılamayan var mı? Onu anlamadım ben. Yani abone olmak mı istiyorsun? Canlı yayına katılmak mı istiyorsun? Neye katılmak istiyorsun? Onu anlamadım ben. Evet abi nasılsın yazmış. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Sema, Seba Yi, Baba yazmış. Baba Yiğit. Evet abi yazmış. Ay, ay. Abi sen hangi oyunu oynuyorsun? Valla benim kanalımda e, oynadığım oyunlar var. Hani bak bakarsanız görürsünüz yani kanala, evet. Şu Cuma değil ama Cuma mübarek olsun yazmış. Teşekkür ederim. Evet cümlemizin. Engelledim abi, eyvallah. Dil yarasına bunu unuttum. Lütfen dua et de benim de güzel somun olsun. Lütfen lütfen. Ee, senin için ne istiyorsun?
Yaparım yazmış. Ee, Asangül yani inan bana ne demek istediğini bir türlü anlayamıyorum. Anlamama yardımcı ol lütfen. Dil yarasına bunu unuttum. Lütfen dua et de benim de güzel somun olsun. Lütfen lütfen senin için ne istiyorsun yaparım. Yani anlamadım yani işin gerçeği. Ee, abi sen soyadın Keser mi? Evet, soyadım Keser. Ee, yayın öldü. Hiç sorma ya. Vallahi billahi ya. Ee, evet. Abi moderatör yazmış. Maalesef kimseyi şu anda moderatör olarak kabul etmiyorum. Mustafa Keser'le akrabalık. Evet, genellikle bu soruyu soran ilk kişi sen değilsin ama bir akrabalığımız yok. Yuh daha neler, benim de beş yüz kırk daha büyüksün yazmış. Size selam verdi. Aleyküm selam. Benim de kesen. <laughs> Ondan da çok hoşsun. Hasan Gül, sen kime diyorsun? Yani ben gerçekten seni anlamakta zorlanıyorum. Abi evli misin yazmış. Evet, kesinlikle. İki tane de çocuğum var. Evliyim. Yedi sene oldu. Yani durum bu. Evet. <clears throat> Merak ettim yazmış. Anladım. Yok, sıkıntı yok yani, merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz yani. Benim için sorun yok. Yeter ki doğru düzgün bir soru olsun. Selam baba, İstanbul'dan selamlar. Deprem oldu. Aynen öyle, evet. Deprem oldu da çok fazla hissettirmedi yani, bilmiyorum. Öyle çok bir şiddetli olmadı yani. Abi çok merak ettim babanın yaşı. Yani altmış beş doğumlu. Oradan hesap et. Abi Asengül kimdir? İnan ben de bilmiyorum. Yani kim olduğunu. Sadece kim olduğunu anlamaya çalışıyorum. Abi kulaklığın güzelmiş yazmış. Evet, Tech markalı kulaklık. Ya bundan önce bir tane kulaklık almıştım ben. Hani fiyatı uygun falan diye. Ama o kulaklık dandik çıktı. Ben de gittim iyisinden aldım. Ee, Tarık. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Diablo abi ben de rapçiyim. Adım Diablo altmış üç. Duymuşsundur belki. İnan bana raple çok fazla ilgilenmiyorum. Hani cahilliğime ver. O yüzden hiç bilmiyorum. Hani seninle bir alakası yok. Ben kolay kolay hiç kimseyi dinlemiyorum. Benim yarın doğum günüm, gelebilir misin? Hatırıma uçaktan gelmezsin. Mecbur Gür- Gür- Gürcistan'da yaşıyorum. Aa, yani benim de pasaportum olmadığı için gelemem. Pasaportum olsa yine gelemem. Çünkü seni tanımıyorum. Evet.
Abi kimdir ki senden böyle konuşuyor? Valla inan ben de bilmiyorum ama konuşuyor işte. Abi hiç çocuklarına çikolata aldın mı merak ettim. <laughs> Çocuklarıma hiç çikolata aldın mı? Soru yanlış. Almadığın bir zaman var mı? Yani ben anca yani param yoksa alamam. Öbür türlü her türlü yani. Onların yanlarında mutlaka çikolataları olur. Evet. Teşekkür ederim Tarık.